Evet sevgili izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, hepinizi çok yakından ilgilendiren bir haberle sizlerin karşısındayız. on sekiz Haziran'da yirmi ikinci Viyana'da çok güzel bir etkinlik var. Aslında bu etkinlik hepimizi çok yakından ilgilendiren bir etkinlik. Birçoğumuz Türkiye'ye sağlık turizmi için gidiyoruz. Bazılarımız saç ekim için, bazılarımız diş yaptırmak, implant yaptırmak için, bazılarımız estetik yaptırmak için, bazılarımız ise ciddi rahatsızlığı olup ameliyat olmak için ya da tedavi olmak için gidiyoruz. Ama on sekiz Haziran'da yapılacak bu etkinlikte Türkiye'deki bütün en büyük hastanelerin uzmanları, doktorları, profesörleri ayağımıza kadar Viyana'ya geliyor. Evet, bu etkinlik on sekiz Haziran'da saat on ile on sekiz arası gerçekleştirilecek ARCOTEL Wimberger Hotel'de. Yani yirmi ikinci bölgede sevgili izleyicilerimiz. Wagramer Straße sekiz numarada. U birinde tam durağında burası. Yedincisi düzenlenecek olan bu etkinliğin ismi Trust Medical Turizm Etkinliği. Evet, on sekiz Haziran'da saat on ile on sekiz arası Wagramer Straße sekiz numarada yirmi ikinci Viyana'da ARCOTEL Wimberger Hotel'de gerçekleştirecek ve halka açık. Avusturya'nın her yerinden Viyana'ya gelip uzmanlarla birebir on dakika on beş dakika bütün sorunlarımızı anlatarak görüşebileceğiz. Dediğim gibi Türkiye'nin en kurumsal, en büyük hastanelerinin her biriminden uzman hekimler, doktorlar, pratisyenler, profesörler, estetik cerrahları, çene uzmanları, implant uzmanları gelecek sevgili izleyicilerimiz. Yani bütün sorunlarımızı, bütün problemlerimizi giriş ücretsiz bir şekilde olacak bu etkinlikte birebir uzmanlarla görüşebileceğiz sevgili izleyicilerimiz. Hangi uzmanla görüşmek istiyorsanız randevuya, termine gerek yok. Bu etkinliğe geldiğiniz zaman birebir görüşebileceksiniz. Yedincisi düzenlenecek olan Turist Medikal Turizm etkinliğine B iki B yani piyasa ihtiyaçlarını karşılamak için Avusturya'dan özenle seçilmiş yüz elli kurum ve kişi katılım gösterecek. Avusturya'dan katılacak bu kurumlar medikal turizm şirketleri, turizm acentaları, doktorlar, hastane ve klinik yöneticileri ve Avusturya'daki sağlık sigorta şirketi yetkilileri olacak. Ayrıca etkinliğe B iki C için yani tüketiciye direkt satış yapanlar, yani direkt bu işin uzmanlarıyla birebir görüşeceksiniz sevgili izleyicilerimiz. Son yıllarda Avrupa'nın her yerinden Türkiye'ye gerek tedavi olmak amacıyla, gerek diş implant yaptırmak amacıyla, gerek saç ektirmek, gerekse estetik yapmak amacıyla Türkiye'ye giden, ülkemize giden Avrupalı gurbetçi sayısı çok fazla.
Ama bu alanda mağdur olan vatandaşlarımızın sayısı da çok fazla. Herkes gittiği zaman çok profesyonel bir hastane, çok profesyonel bir uzman bulamayabiliyor. Gerek maddi açıdan gerekse bilmediğinden dolayı büyük mağduriyetlikler yaşayabiliyor. Çok uygun fiyata buldum diye gittiği bir yer merdiven altı olabiliyor. Yanlış işlem yaptırıp çok büyük mağduriyetlikler yaşayabiliyor. Bunların hepsini gördük, yaşadık. Haberci olduğumuz için bu tarz haberler bize her zaman geliyor. Hatta ciddi anlamda rahatsızlık geçirenler, vefat edenler de oldu. O yüzden bu etkinliğin en büyük amacı Türkiye'nin en büyük kurumsal hastaneleri, klinikleri ve uzmanları ayağınıza kadar geliyor. Birebir onlardan bilgi alacaksınız. İşlem yaptırıp yaptırmamanız önemli değil. Bu etkinlikte herkes geliyor ve birebir onlarla görüşme imkanı sağlanıyor size. Bu etkinliğe on sekiz Haziran'da saat on ile on sekiz arası katılabilirsiniz. Hiçbir ücret de ödemeyeceksiniz. Wagramer Straße sekiz numarada yirmi ikinci Viyana'da. Arabanızla gelirseniz otelin otoparkına park edersiniz. U-Bahn'la gelirseniz de U bir durağında zaten otel. ARCOTEL Wimberger Hotel sevgili izleyicilerimiz. Yine bu etkinlikle alakalı her türlü ayrıntılı bilgiyi aşağıdaki telefon numarasından da alabilirsiniz. Özellikle Viyana ve çevresinde yaşayan vatandaşlarımız. Bu konu sizi hepimizi çok ilgilendiriyor. Etrafınızda mutlaka mağduriyetlik yaşamış bir yakınınız, bir arkadaşınız, komşunuz mutlaka vardır. Herkese haber verin. Bu etkinliğe mutlaka ama mutlaka katılın. Saat on ile on sekiz arası gerçekleştirilecek. on sekiz Haziran'da sevgili izleyicilerimiz ARCOTEL Wimberger Hotel'de gerçekleşecek. yirmi ikinci bölgede Wagramer Straße sekiz numarada ve giriş ücretsiz. Hepinizin katılımlarını bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Dediğim gibi hem giriş ücretsiz hem de Türkiye'nin en büyük, en kurumsal bütün hastanelerinin, kliniklerinin, uzman şirketlerin temsilcileri, doktorları, hekimleri hepsi burada olacak. Onlarla birebir görüşeceksiniz sevgili izleyicilerimiz. Mutlaka katılımlarınızı bekliyoruz.